Tuzağa
Ah be. Ah be. Ama Persefon
Yani o dikkat çekti. Niye biliyor musun abi? Hani ben Survivor dedim, seni korumaya çalıştım. Sen de yok ya ben Love'um deyince önemli bir rol olduğunu anladılar bence.
Persefon bu sefer ilk tur değil ikinci tur kesti. Bir tur yaşadım. Teşekkür ediyorum. <laughs> Şey, pardon Saranç Persefon demişim.
Bu arada ben yine giderdim.
<laughs>
Ben de diyecektim ki ben ne yaptım?
Ah be.
Diğer tur yine giderdim bu arada. Net yani.
Ah be.
<laughs>
Ben o zaman İbo'ya verdim geçen eldeki bir turda beş beş kili kadar <laughs>
Başarısından.
dört kill totalde.
başarıdan dolayı.
<laughs> Şimdi biz biz biz. Biz var ya Survivor bulacağız. Ben inanıyorum. Direkt Survivor bulacağız. Bu tur çalmayalım bence ya. Ne diyorsunuz? Bu tur bence çalınmaması gerekiyor. Sizce ikinci tur mu çalalım arkadaşlar? Üçüncü tur mu? İki mi üç mü? Bence karar verelim buna. Survivor'ım diyeni bekleyelim. üç, iki. Ezber oynamayalım duruma göre. İlk tur çalan hırsız doldur. Asıl hırsız bekler, Survivor arar. Duruma göre çalmak en iyisi gibi şu anda. İkinci veya üçüncü tur çalınabilir.
Yine doktorsuz bir oyun.
Ben muhtarlığı boşa devrediyorum.
Tamam. Güzel. Evet, var mı infomuz?
Bir adet polis arkadaş beni tuttu. Bir polisimiz var.
Hmm, bir kill çıktı.
Evet. Yani yüzde altmış yüzde kırk hain olabilirim.
Ben söylüyorum kimse söylemeden.
Pardon, yüzde altmış. Hayır, yüzde altmış doğaldan da yüzde altmış beş oldu pardon.
Ben Survivor'ım bu arada. Ve ilk gece kalkan basmadım. Teşekkür ederim.
Oy, işte budur be. Evet, var mı info? Sanki tek tek kill çıkacak gibi geliyor bana.
Benim
Tam olaylar var gibi.
benim benim bir infom var.
Evet Mehmet abi.
Ben baktım bugün bir şansım yok. İkinci güne sağ çıkamıyorum. <laughs> Yani ya ilk gün ya ikinci gün ölüyorum. Dedim ben bugün hiç kalkan basmadan sonuna kadar yaşayacağım bu oyunu. Şu an basmadım, basmayacağım da.
Helal olsun Mehmet abi.
Hainler bana gelebilir. Hiç basmayacağım. Bu kadar diyorum.
Hmm.
Atlaya verdim oyunu.
Delikanlı Survivor'ım diyorsun.
Hiç basmayacağım Survivor. Bakalım. Ters ters psikolojisiyle yaşamaya çalışacağım.
Mehmet abi.
<laughs> Yani tek, tek şansım o.
Bir kişi daha demişti Survivor'ım diye.
Abi
O kimdi?
Ben, ben söyledim. Ben.
Mehmet abi sana üzücü bir haberim var.
Evet.
İbo eğer hırsızsa gelecek abi sana.
Gelsin gelsin. Hırsız da beklerim. Bombacı da seri katil de. <laughs> Katil de. Hepsini bekliyorum. Gö- gözcü de gelebilir bir yandan. Ben çayı demledim. Ben geçiyorum. Kendime bir çay alıp hemen geliyorum ben de.
Oy. İçeride A F K bıraktım. Gelin sıkıyorsa dedi yani.
Hayda.
Ben pas geçtim.
Kalkanı bastım bekliyorum.
Şimdi arkadaşlar ee, şöyle söyleyeyim size. Ee, olanların dışında davranan birisiyiz. Biz tabii ki de Haluk abiye gideceğiz. Şimdi arkadaşlar bana basit hedefler vermeyin. Mehmet abi diyor ki ben diyor kalkan basmayacağım. Beni çalan çalsın falan diyor da ben ben öyle keyif alamam. Bendeki adam kalkan basacak. Ben elinden zorla alacağım. Kalkan bassam mı basmasam mı diye düşünüyor şu anda Haluk abi. Ama tabii şeyin de hesabında. Lan bu tur tek kill çıktı. Hadi ilk tur basmadım. İkinci turda basmasam Survivor olduğumu da söyledim. Gelip denemezler. Hani öyle düşünüyor bak basmadı. Biz de bak tertemiz aldım bu arada Haluk abiden.
Ya İbrahim provokatörsün değil mi İbrahim? Ah be.
<laughs> Tertemiz.
Hırsız diğerine gitmiş.
İbrahim.
Evet abi.
Hayda.
Provokatörsün değil mi?
Oy.
Bana, bana gece provokatör geldi arkadaş. <chuckles> Hayda.
Ben provokatör değilim Mehmet abi, sana gelmedim bu sefer.
<chuckles>
Ya şimdi hırsızdım tamam mı? Siz bana dediniz ki Mehmet abi dedi ki ben dedi Survivor'ım dedi. Herkes bekledi ki ben gideceğim Mehmet abiden çalacağım. Hayır, benim kesinlikle hırsızımın bir vizyonu vardır. Karşıdaki rakip basmakla basmamak arasında kalacak ki ben keyif alabileyim. Kolay hedef sevmem.
Oy.
Dedim Haluk abinin ben dedim mental olarak Haluk abiye işleyeyim. Şimdi tek kill çıkmış. Survivor. İlk tur basmamış olabilir. İlk tur tamam korudu ama ikinci tur ulan tek kill çıkmış. Bu turda tek kill çıkabilir. Kill de çıkmayabilir. Bassam mı basmasam mı diye bir soru işaretinde kalmıştır diye düşündüğünde tam orada bir laf attım. Dedim ki dedim bence suçlama var. Tek kill tek kill gidecek bu işler. Haluk abi dedim bu tur kalkan basmaz. Gittim ve çaldım. Tertemiz. Daha bir şey demeyeceğim.
O zaman sanırım benim bir şeyler söyleme vaktim geldi artık.
Evet.
Ben bu gece Haluk'a baktım. Acaba gerçekten Survivor mı diye. Haluk da seri katil görünüyor.
Evet.
Oy.
İbo.
Delisin bu arada. Ondan önce kime baktın?
Yani
İbo bana oy verebilirsin. Bak iki oyun var. Kurtarabilirsin kendini.
inan seni yormak istemezdim bu kadar açıklama yaptın inandırıcı olması açısından. Ama keyiflendim yani sen konuştukça.
Yo, ben hala arkasındayım. Yo, öncesinde kime baktın?
Tur kime bakmış abla?
Mehmet abiye baktım.
Ne çıktı?
Mehmet abi de Mehmet abi söylesin bence.
Ben, ben söylemedim
Survivor'ım diyor ya.
Survivor dedi ya.
rolümü hiç.
Evet abi rolünü söylemedi.
Ayşe.
Kalkan basmayacağım dedi.
Ay.
Mehmet abi Survivor değil.
Nasıl değilim ya? Survivor'ım.
Ya.
Ya Mehmet abi Survivor görünmüyor bende.
Onda ne çıktı? Söyle bakalım.
Ay delisin o zaman Ayşe. Ne çıktım söyle.
<laughs>
Bence bence ne çıktığını söylemeyeyim ben. Çünkü,
Doktor çıktı.
Söyle söyle.
eee
Survivor'ım çünkü. Survivor'ım. Net.
Abi değilsin görünüyor mu?
Tamam direkt söyle. Ne çıktı? Neler çıktı söyle.
Hain tuzakçı, masum provokatör.
Yo, ben direkt Survivor'ım.
Bence sen delisin yani.
Var mı bu arada? Mavi olduğunu söyleyen var mı? Bak Haluk maviyim demişti.
Abi kalkan kalkan basmıyorum, isteyen gelebilir diyorsun. Sen hainsin zaten, sana kim gelecek?
Ya bir saniye Ayşe dur. Bir saniye bak. Ölülerden şu an şey yapıyoruz. Haluk maviyim demişti. İ- İbrahim de mavi. Yani hırsızdı. Ben de maviyim. Var mı başka maviyim diyen? Var mı? Maviyim şeye mavra satan var mı şu an?
Abi ya S K'dır ya bombacıdır, o yüzden konuşmuyordur.
Bir saniye biz tamam. Ta- hayır hayır. Ya olur mu? Nasıl?
Abi Kaya'yı bilmiyoruz ama bir de o da bas.
Ya o kadar hani ona mı denk gelecek? Öyle düşünün ya. Ben ilk turdan ilk dedim ben Survivor'ım diye. Öyle düşün.
Mehmet abi.
Ya bu durumda ya Ayşe deli ya ikiniz de hainsiniz o zaman.
Ayşe deli.
Potaya ben
Ayşe deli.
Arkadaşlar, Kaya niye soru işareti çıktı Mehmet abi?
değil biz girdik abi. <laughs>
Yani ben şöyle bence bak İbo S K çıkmışken ben onu bu kadar savunmam. Öyle düşünün. Ben köye çalışıyorum. Bak bana İbo <laughs> verdi.
Mehmet abi Kaya niye soru işareti
Yo vermedim bu arada, ben kendime verdim.
Vermedi mi?
çıktı?
Helal. Kendine verme, seni asacaklar.
Yo asamazlar.
Arkadaşlar ben öleceğim.
<laughs> Deli ya. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Benim Survivor çaldığımı düşünüyorlar. Beni bu tür kesmezlerse daha da kesmezler. Biz dua edelim de Survivor, hayır hayaleti çalarsam bu arada benim S K olduğumu düşünürler. Hele bir de Ayşe'ye birilerine gider tutturursa nane yedik. Kaya'yı S K kesmiş olabilir. Temizlenmiş de olabilir. İlk tur tek kill çıktı. Biz sabırlı oynamamız lazım. Bak şimdi bak geleneksel girişim yapacağım. Evet. Tabii ki de. Survivor'ımın ilk gününde kalkan basmadım.
Hayda.
Evet G T C.
Ya Mehmet abi ya İbo bir S K ama.
Evet Ayşe, Ayşe'nin infosunu alalım bence ki benim bir safe olsun, deli oldu ortaya çıksın.
Başkanım
Şöyle bir durum var arkadaşlar. Eee, bugün İbo'ya baktım. Eee, mavi bombacı olarak görünüyor. Şimdi, eee, ya Haluk'u çalan Haluk'u çalan,
yani delisin.
<laughs>
eee, şey değildi, adı nedir?
İbo'ya bir daha baktın ve değişti mi yani?
Ka Bir saniye, bir saniye. Şimdi Kaya bombacıydı, İbo Kaya'dan çalmış olabilir. Haluk'u da, eee, başka bir S K varsa o kesmiş olabilir. Yani Kaya bombacı
Anlamadığımdan
Ayşe
olup da
soruyorum.
abla.
İbo'ya ikinci defa mı gittin? Onu mu söylüyorsun? Cidden anlamadığım için soruyorum.
Evet.
Ve değişti.
İbo'ya ikinci defa gitmedim abi.
Kaya Mehmet abi.
Hayır, hayır. Haluk'a gittim önce, S K çıktı.
S K gördü, İbo da bombacı gördü. Ayşe abla her türlü delisin sen.
Aynen.
Direkt delisin. Yani kendi deli olduğunu söylüyorum. Bu, bu şeyin zaten. Senin infon sadece buna baksak deli olduğunu söylüyor sana.
Ee, ben bir söz alayım Mehmet abi. Ayşe ablanın deliliği kanıtlandı. Hayalete giden biri var mı? Ben gözcüyüm bu arada.
Bana bir polis geldi de.
Yok onun harici.
Yok yok, ben gittim, ben tuzağa bastım hayalette.
Ne olarak gittin Dilara?
Ben dedektif olarak gittim ama tuzağa bastım.
Hmm.
Hmm.
Bak şimdi şöyle bir info vereceğim.
O zaman bir dakika, Persefon tuzağa bastıysa G T C'yi göremez.
Şimdi ben hırsızdım.
Yok ben e, tuzakçıydım da hani beni gördü şey yapmasın.
E, o zaman birbirinizi safe'liyorsunuz şu an. Daha doğrusu G T C safe'leniyor.
He.
Hayır safe'lemiyorum ben Persephone'u bu arada.
G T C safe'leniyor. Onu söylemeye çalıştım.
Heh. E, peki Dilara
Yani o
Dedektif diyen kimdi bir
bir
tuzak kurdu,
bak
dakika.
ben de bastım tuzağına.
söylesin.
Dilara tamam diğer info şeyi ver.
Efendim.
Baktığın infoları ver. Baktığın kişileri.
Tamam, ilk el Esra'ya baktım. Esra rolün ne? Esra.
Esra öyle değil mi? Ha, buradaymış.
Provokatörüm. Zaten oy kullanmıştım Mehmet abiye.
Esra provokatör. Esra, ben Esra'nın tavuğuna kış demişim zaten. İki turdur beni öldürüyor. <laughs> Bu, bu elde astırmaya çalıştı ama olmadı. Ah be.
Şimdi arkadaşlar bakın ben hırsızdım. Haluk abiden çaldım. Şimdi Haluk abi madem seri katildi.
Per
Bilen ben bundan çaldım. Seri katil çaldım. Bana gelişim bombacı oldu. Ne oldu yani? O arada ne
Persefon
Yok yok o
yaşandı?
bir dakika, Persefon diğer infolarını da versin de.
değişti artık da Persefone devam et.
Tamam, ilk el işte Esra'ya baktım. Esra doğru söylüyor. Provokatör ya da seri katil gözüküyor. İkinci el G T C'ye baktım. G T C yeşil tuzakçı ve kırmızı tuzakçı gözüküyor. O yüzden bir şey söyleyemem onun hakkında. Üçüncü elde hayaleti tuzağa bastım. Bu kadar.
Bir şey söyleyeceğim. Ben ilkel Sarança yani Esra'ya tuzak kurdum. Biri yakalandı.
Ben yakalanmadım tuzağına. Gidebildim yani. Yakalanan ben olsam zaten gidemezdim.
İlkel bir kill çıktı. Belki hayalet onun söylemiş olabilirler.
Şüpheli hareketler. Aynen.
Ve nedense Persefone tuzağa basınca Persefone tuzağa basınca yani bir kill çıkıyor ama bilemedim.
Yani tuzağına bassam tuzağa bastım derdim.
Ve son iki eldir. Bu arada bir şey diyeceğim. Eğer e, hainlerden temizlikçi yoksa bir önceki el iki soru işareti çıktı. Bu el yani soru işareti çıktı sadece. Yani Persefone şurada şüpheli.
Temizlikçi var büyük ihtimalle ya.
Öyle
Haluk'u Haluk'u
<laughs> İki soru işaretinin ne
söyleyeyim, eğer
İbrahim kesti, ondan eminiz.
farkı var ki?
Haluk'u İbrahim kesti, o yüzden soru işareti çık- çıktı ilk.
İskocu temizleyip kesmişler.
Tam diğer soru işareti.
Bakın İskocu temizleyip kesmişler.
Temizlikçi.
Ben tuzağa bastıysam nasıl temizleyeceğim ya nasıl keseceğim onu? Mantıklı düşünür müsünüz?
Hmm. Biz yatacağız arkadaşlar. <laughs> Ben hırsız olarak oyun sonuna kadar giderim. Bana bakmazlar. Bana inanıyorlar. Mehmet abi de bekliyor olabilir, evet. Yo, Mehmet abi bekleyemez. Mehmet abi de S K olabilir. Biz rahatız ya. Biz var ya imkansız hedef değiliz ya. Evet, evet bence de üzerine oynananlar oynandığını düşünüyor olabilir. Ben merak ediyorum T R Ayşe'nin infosunu.
<laughs> Evet, ben de.
Arkadaşlar ben deli değilim. Bakın Persefone'den şüphelendik, tamam mı?
Ah be.
Gittim Persephone'a baktım, hain dedektif çıkıyor. Bu kadar mı denk gelir yani?
Ama, ama Ayşe bak.
Herkes itiraz ediyor yani.
Ayşe ona göre bak, Mehmet abi bombacı.
Bana bana kafayı yedirttiniz. Yemin ederim bana kafayı yedirt
Mehmet abi bombacı, İbrahim S K.
Ya ben diyorum ya bak, ben Haluk abiden seri katil çaldım. Bana dediler ki kardeşim elimizde S K kalmadı. Bombacı versek olur mu dediler. Ya ver fark etmez, mavi mavidir dedim, aldım ben.
Dur, dur. Sen sen Haluk'tan çalmadın.
Ee,
Sen Haluk'tan çalmadın. Kaya bombacıydı.
Ben açıklık Bakın ben açıklık getiriyorum.
Sen gittin Kaya'dan bombacıyı çaldın.
Ben bugün İbrahim'e baktım. İbrahim de hırsız ya da bakayım doktor gözüküyor. Yani doğru söylüyor. Ben deli değilim.
Ya bakayım demene
Ramazan sen ne yaptın?
Deli olduğunu sanmıyorum.
gerek yok ki. Bir bir
ben
Bir dakika.
saniye,
G T C'de tuzağa
Dilara.
bir saniye.
bastım.
Sen de delisin bu arada. Survivor çaldım ben Haluk abiden.
Tamam doğru, ben kurdum tuzağı.
Ramazan ne olarak geldin bana?
Gözcü.
Hmm. Önceki infoların var mı hiç? Birini gördün mü?
Haluk abi, İbrahim Haluk abi çaldı dedim ya, duymadınız siz. İbrahim ben gördüm Haluk abiyi. Haluk abi çaldığında ben Haluk abiye bakıyorum. İbrahim geldi, o yüzden bir şey de demedim. Hırsız olduğunu anladım.
İbrahim'i gördün yani değil mi kesin? Kesin gördün İbo'yu.
Evet evet kesin gördüm.
Tamam. İbo demek ki şu an Survivor'ı çaldı. Haluk abi Survivor'sa.
Ya, ya Survivor ya bombacı ya hırsız.
Hı hı.
Niye Survivor diyorsun ki hemen?
İbo'nun İbo'nun S K olma ihtimali yok.
Ha, bu arada şey, Survivor.
Yok, S K olma ihtimali yok.
Ben şu an bir tane hainin olduğunu düşünüyorum bu arada. Onu söyleyeyim.
Ya,
Çünkü bir, iki, önceki iki gece sadece soru işareti kill çıktı. Bu elde bir kill çıktı. S K'lar da kill almıyor.
Nasıl? Bir katil nasıl olabilir? Biz asmadık.
Abi bir tane S K var gibi sanki ya.
abi soru işaretleri var ya.
Tamam, soru işareti varsa eğer bir katil diyorsan bir kırmızı bir de S K demen lazım.
G T C. G T C şöyle e, Ramazan hain olup e, İbrahim'i safe'liyor da olabilir.
Ama işte bir...
Ya o da olabilir de bak ben
Aynen öyle.
Hmm.
gördüm. Bu evde G T C'ye gittim zaten söyledim. Tuzakçı olduğu için birisi gelir diye. İbrahim'i ben safe'lemiyorum. Sadece Haluk abi o öldürdü. Hırsızdı. Şu anda seri katil çalmış da olabilir.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bilmiyoruz.
Çok fazla hırsız, hırsız, hırsız dediğiniz için ben yanlış söyledim. İbrahim de doktor ya da Survivor gözüküyor. Hırsız değil.
Ben Dilara'dan çok şüpheleniyorum bu arada da neyse.
Heh, güzel, tamam.
Aa, bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Ya vallahi ben ona verdim ya. Ben deli değilim ya.
Eğer İbrahim'i Dilara safe'liyorsa Mehmet abi açıkta kalıyor. Mehmet abi eğer değilse Dilara yalan söylüyor.
Ben Survivor'ım. Ben bak ilk Survivor'ım diyen benim. Bu arada benim üç kalkanımın üçü de duruyor. Oyunun sonuna kadar da ölsem de basmayacağım. Net ya, net yani. İsteyen gelebilir ama hainlerin gelip beni öldürmesi şu an çok man-, mantıklı değil. Ee, o açıdan ben...
Abi hainler seni öldüremez çünkü hainsin sen.
Kafamı o
Hayda.
Ya işte değilim.
kadar karıştırdınız ki.
Arkadaşlar.
Survivor'ım. Bu arada eğer ben hainleri oynayacağım.
Arkadaşlar şey mi ya da ölmem bilmiyorum.
Öyle söyleyeyim yani.
Yanlış
Bir
Öyle
söylüyorum ya.
tane
söyleyeyim.
Hayda.
hainimiz, bir tane S K'mız var kesin, ben söylüyorum.
O zaman
Yani
Ben
Mehmet abi.
Ayşe,
zorlamayacağım yani.
ona verdim.
G T C, G T C Mehmet abi o zaman.
Ayşe sen bana ya da G T C'ye baksana be.
Ben İbrahim'i gördüm. Ben İbrahim'i gördüm Mehmet abi o zaman.
Tamam.
Bilmiyorum.
Survivor'ım ben direkt.
Hâlâ Survivor'ım diyor ya.
Ya da İbrahim Haluk abiden çaldı.
<chuckles>
Ben oy da vermedim.
Bana tuzak kurar mısınız ya?
Hmm, ben skip atayım, Persefone ölmesin.
Allah'ım çok iyi ya. Hiç karışmıyorum arkadaşlar var ya. Bilerek karışmıyorum bak. Sesim çıksa az çok bir şeyler tahmin edecekler. Hiç oralı olmuyorum. Bir tur daha bekleyeceğim. <laughs> Şu an hedef ben değilim çünkü. Şu an bana ihtiyaçları var her iki tarafında. Persefon bilerek yanına çekmek için beni Survivor dedi. Persefon sırf yanına çekmek için yaptı. Kesmeyecekler arkadaşlar. Sakin olun ya. Siz sakin olun arkadaşlar ya. Ben hepsini hesapladım. Parmak hesabı yaptım ama hesapladım yani. Bunların hepsi hesaplı. Sonunda delimiz kanıtlanacak. Çıkıyor ve diyor ki ben deliyim.
Bile.
Ah be!
Hayalet yine mi G T C'ye koydun tuzağa?
Evet evet.
Yine ben düştüm.
Ya arkadaşlar. <laughs> Ya ben diyorum ya Haluk, Haluk abiden ben seri katili çaldım, gelişim bombacı oldu yani hani. Orada zaten belliydi.
Ah.
Zaten Ayşe ablanın deli olduğu kesinleşti ya. Sen de bombacıyı gördükten sonra. Ben diyorum Persefon hain şu an. Net.
Şimdi rolleri bir daha konuşalım.
Persefon yüzde yüz hain.
Ben dedektifim dediğim gibi bugün de Ramazan'a baktım. Yeşil gözlüyle kırmızı gözlü gözüküyor.
Bana niye bakmıyorsun bana? Bana niye bakmıyorsun? Ha, bir dakika, bana bakmıştın.
Çünkü sen ve İbrahim mavisiniz. Yok sana bakmadım ben.
Ha, okay, tamam.
Bana niye baktın o zaman?
Hımm.
Ben tekrar söylüyorum. En baştan söylüyorum. İlk el Esra'ya baktım. Ee, provokatör ya da S K gördüm. Provokatörmüş. Ondan sonra bakıyorum. Kime bakmışım? İkinci el hayalet yok. G T C'ye bakmışım. G T C'de kırmızı tuzakçı ya da yeşil tuzakçı gözüküyordu. O yüzden ona emin değilim. Senden dedim. Üçüncü el tuzağa düşmüşüm. Kimde düşmüşüm? Hayalette düşmüşüm. Ee, dördüncü el İboş'a baktım. İboş'ta Survivor ya da doktor gözüküyor.
İzleyin bak şimdi bak bak nasıl nasıl zorluyorum.
Ee, bu elde Ramazan'a baktım. Ramazan'da da kırmızı gözcü ya da yeşil gözcü gözüküyor.
Say tersten.
Bu kadar yani.
Say tersten.
Tamam, son elde Ramazan'a baktım. <laughs> Son elde Ramazan'a baktım. Ondan <laughs> önceki el İboş'a baktım. Ondan önceki el tuzağa düştüm. Ondan önceki el G T C'ye baktım. İlk elde Esra'ya baktım.
Ben ikna oldum.
İbrahim bu
Tersten de saydım. Her türlü
İbrahim süreye mi
performansa bu
saydım.
oynuyorsun?
Daha ne yapabilirim size?
performansa hainse bile asmamamız lazım İbrahim.
Yani ters, düz, üç beş
Bu kadar diyeyim yani.
Ben ikna oldum.
her yerden saydım.
Şimdi şöyle bir durum var. Ayşe deli olduğuna göre bir dedektif lazım ama rolünü bilmediğimiz
Tamam
Ölenlerden olabiliyor ki
kişiler
işte o
hayalet.
de olabilir.
benim. O benim işte. Söylediklerimin hepsi doğru.
Bu şöyle bir şey var.
Bir
Hain dedektif varsa masum dedektif hain şey masum dedektif deli olabiliyor.
O konuda bir fikrim yok. Ama dediğim gibi dedektifim, sondan da saydım, baştan da saydım.
Ya ben hayaleti
Hani en azından sondan
Veya şöyle
safe'leyebiliyorum sadece. Ben
sayamazdım.
G T C
hayaleti
söyleyeyim.
dur
Sondan
safe'liyorum.
başımıza iş çıkarma, öyle bir şey yoktur.
sayamazdım.
G T C sen kime tuzak kurdun?
Bir dakika. Öyle var ya, ben gördüm bir ara. Sana kurdum hayalet de şu, şöyle söyleyeyim.
Yanlış görmüş.
Kaya da büyük ihtimal polis beni tuttu, ondan sonra öldü.
G T C tuzağına düşen oldu mu hiç?
Çünkü polis başka...
Bir Mehmet abi dinlesek.
Ee, sadece bakıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü el düşmüş.
Ben sadece hayaletin tuzağına düşüyorum çünkü.
On- Onda da ben düştüm. Ben
Evet Mehmet abi.
G T C.
üçüncü el hayalette düştüm
Onda da Persefone düşmüş.
Üçüncü el ne oldu?
tuzağa.
Kill
Aynen ben
Ben
çıktı mı?
düştüm.
G T C nefesini yormasın diye araya girmeye çalışıyorum da G T C biz iki maviyiz farkındasın değil mi İbrahim'le? Artık oyunda da altı kişi var. üç rol ediyor yani.
Tamam.
Çok nefes yormadan hani bize de oynayabiliriz.
Yani abi siz de mi hainle oynayacaksınız, onu anlamadım.
Yani ben ilk elden dedim ben Survivor'ım öldürmesin beni hain diye ve hala öldürmedi.
Abi şu ben hain olsam
üç kalkanım duruyor ve hala öldürmedi yani.
doğru.
As, as, benim elim asmaya gitmez o haini yani.
<laughs> Abi şu an olsam direkt abi ben şu an hain olsam mertçe çıkıp derdim ki İbo ve Mehmet abi benle oynayın derdim.
Ben atlaya verdim. Ben atlaya verdim bilmiyorum.
Hadi Survivor ver bir tane daha.
<laughs> Allah'ım. Bekleyeceğim ulan. Mehmet abi seri katil ya. Ya da hain bilmiyorum. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Daha erken ya. Çok daha erken. Şu an daha çok erken. Sakin olun ya. Bizde ya. Arkadaşlar daha erken ölmeyiz. Sakin olun. Tuzakçı çıktı.
G T C sen hainsin değil mi?
Ya Ramazan Allah aşkına ikimiz de tuzakçıyız. Bize niye geliyorsun? Biz birbirimize tuzak koyacağımız kesin. Allah aşkına ya.
Tamam mı? Ben hayalete gitmedim ki. Ben sana geldim.
Hayda.
Bana geldin. Tuzağa düştün mü?
Evet. Ha, evet.
Ama hayalet kurmuş. O zaman aa dur bakayım.
Tamam, ben hayaleti safe'liyorum ki zaten.
O bir dakika. İ- İbo Mehmet abi sizden birisi normal olabilir mi diye düşünüyorum. Tuzağa düştü bende biri.
İbo seni biz kurtar... Şey, G T C seni biz kurtardık geçen. Bize mi mavra atacaksın?
Ben ve Etice ya.
<laughs>
Hayır Persefon sen gittin mi hayalete?
Astırsam son oy bendeydi.
Asır, asır.
Son oy bende. Neyin artistini yapıyorsun yani?
Ben bu ben bu evden çıkmadım. Ne yaparsanız yapın dedim ve çıkmadım. Evde de oturdum öyle.
Şu an şu an bir kişi hayalete gitti ve tuzağa düştü arkadaşlar.
Survival'a mı gitti G T C?
Hayalet bilmiyorum işte. Hayalete birisi gitti tuzağa düştü ve adam öldü.
Ya G T C sen büyük ihtimal hainsin. Tuzak, bir sefer tuzak koydun tamam mı?
Ben biri Survivor değil.
O elde kill çıkmadı.
Bombacı ya da hırsız.
Şimdi de
Bir şey diyeyim mi? Şu an iki tane hain var ya.
G T C ya.
İki mavi diyoruz.
Abi abi benim benim beynim yandı. Bak harbiden yandı. Ama biri tuzağa düşüp birisi öldürdüyse Ramazan'la Persefon mu hain acaba? Ya da İbo hain mi çaldı?
Ben hiç çalmadım ki. Ben sadece Haluk abiden çaldım kaldım yani.
Ama işte Haluk Survivor rolüne yatan bir hainse.
İbo.
O zaman Survivor nerede? Üçüncü adam nerede? O zaman bir tane burada ekstradan
Benim Survivor.
Ben soru işaretleri var.
Survivor var.
Ben soru işaretleri var.
Ramazan, sen veya Persephone'dan birisi Survivor yani.
Bir şey diyeyim mi? Tamam Mehmet abi.
Yok S K'ysan diyor sana.
İbo'yla hayır S K değil hain.
Sana S K'ysan diyor.
Direkt İbo hain. Dilara da hain. Ama yok İbo'yla Ramazan hain pardon. İbo'yla Ramazan hain abi.
Ya G T J ya hala beni suçluyorsun.
Hayalet. Herkesi suçladın.
Hayır Dilara değil.
<unintelligible>
Ramazan'la İbo hain.
G T J, Mehmet abi hariç herkesi suçladım.
Ben Ramazan'a verdim Persefone.
Ramazan'a verdim Persefone.
Boş.
Ver Ramazan'a güven bana.
Şu an test psikolojisi.
G T C değil.
Ya ben asıl ben
Ya.
Bunlar Pers Aa Persephone İbrahim o zaman.
beynim yandı ya.
G T C haklısın.
Hayır hayır direkt Ramazan ya.
Ya benim
İkide
Görüyor musun bak.
sinirlerim çok bozuldu.
bir beni öldürmeye geldi.
Bak Ramazan hedef çekmeye çalışıyor.
İkide bir beni öldürmeye geldi.
G T C'nin dikkatini bize çekmeye çalışıyor. Çünkü G T C astıracak
Benim
Ben değil ben
Ramazan.
sinirlerim
Ramazan'a
Ya bana niye veriyorsun ki İbrahim? Ben gözcüyüm. Ben G T C şey yaptım.
Ramazan'a vur. Gözcü mözcü değilsin
Eyvallah sen.
sinir, sinirlerim çok bozuldu.
kanka sen. Sen hainsin.
Bana kaldı son oy.
Evet abi.
Abi ver Ramazan'a kurban olurum ya.
G T J'ye ver ya. G T J'ye ver Mehmet abi.
Ben geçen el Persephone'u astırmadım. Bu elde ben
Ver pas abi.
Bu elde beni astırma.
aynen ne G T C'ye ne Ramazan'a elim gitmez.
Ya da pasta ver aynen. Ben
Ben
Ver pas
Abi yapma
Survivor'ım.
abi.
abi.
Kalkanım da var. Ver.
Abi yapma.
Ver.
Yo ben kalkan basmayacağım. üç kalkanım var ama basmıyorum.
Abi Ramazan'a.
ya
Abi.
Gelebilirsiniz.
Mehmet abi birinden birine as ya, kafam yandı ya.
Abi lütfen Ramazan.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar. Bu tur çalıyor muyuz? <laughs> Çalıyor muyuz bu tur? Evet. Bu tur çalıyor muyuz arkadaşlar? <laughs> Bu tur çalıyor muyuz? Bir el daha bekleyesim var ama hadi chat'i kırmayacağım. Chat'i kırmıyorum. Bak çok kişi dedi. Çal artık dedi. Sen bizi kalpten götüreceksin be İbrahim dedi. Ben bu tur beklerdim bak. Pişman olabiliriz ama olsun. Olsun. Chat'in canı sağ olsun. Hadi bakayım. Görüyoruz sabah hep birlikte.
Nasıl ya?
<laughs>
Evet, tek masum kaldım.
Evet. Çok temiz.
<laughs>
Ya ben geliyordum ya
Ha Mehmet abi. Ramazan'a versene abi ya.
<laughs> Survivor olarak kazandım.
ya.
Satmazsan satılırsın ya.
<chuckles> Ya ben basmayacağım dedim arkadaşlar.
Son anda, son anda
Ben basmayacağım dedim.
İbrahim, İbrahim,
Mehmet abi, İbrahim'den Mehmet abiye döndüm ya son anda.
İbrahim.